Kırgızistanlı İşadamları Şamşar Kanjeev ve Naiman Kıbraev, Haber Medya'nın Borkonutniş'teki çalışma ofislerine ziyaret gerçekleştirdi. Borsan Grup ve Haber Medya Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ahmet Şenocak, Haber Medya Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Haber Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Necdet Uzun ve Haber Medya Satış ve Pazarlama Direktörü Hülya Hacıoğlu ile çalışma ofislerini, Haberaks Televizyonunu ve Haber Radyo stüdyolarını gezen iş adamları daha sonra Haber Radyo'da program konuğu oldu.
Aldığımızda canlı bir şekilde stüdyonun içini gösterebiliyoruz.
Буюрса деле болот, радионун ичинде ушинтип отуруп эме кылабыз, сүйлөйбүз.
Көрүшү.
Haberaks Televizyonu Genel Yayın Koordinatörü Fatih Korkmaz, Haber Medya Haberler Müdürü Erdem Erol ve Haber Radyo Genel Yayın Yönetmeni Cumhur Kocaoğlu'ndan çalışmalarla ilgili bilgi alan Kırgızistan iş adamları başarılar diledi. Haber Medya'nın büyük bir medya kuruluşu olduğunu duyduğunu ancak görünce hayran kaldığını ifade eden iş adamı Şamşar Kanjeev, "Samsun'da olduğumuz için çok mutluyuz. Şehrinizi çok beğendik. Borsan Grubun Borsan Grubun ne kadar büyük bir grup olduğunu biliyoruz. Buraya gelip gruba bağlı şirketleri ve Haber Medya'yı gezince bunu daha iyi gördük. Borsan Gruba bizi bu kadar güzel ağırladıkları için teşekkür ederiz" diye konuştu.